Arkadaşlar merhabalar. Bir önce çektiğim videoya ek olarak şu mekanizmaların nasıl veyahut da bu kanatların nasıl söküldüğünü anlatmaya çalışacağım. Çok zor değil aslında ama ne kadar da olsa bir kere görmekte fayda var diye düşündüm. İlk önce şuradaki şu yayı şuradan çıkarıyoruz. Şu şekilde. Şöyle şu yayı alıyoruz. Aldıktan sonra şimdi şuradaki dönen mekanizmayı dışarı alacağız. Onun için hem şurayı biraz aralamamız lazım hem de şurayı aralamamız lazım. Yani iki tornavida olabilir, cımbız olabilir, fark etmez. Uygun şekilde malzeme kullanarak şunu şöyle dışarı alacağız. Yani yukarı doğru kaldırırken buradan da dış yöne doğru itiriyorum. Bu şekilde bunu dışarıya almış olduk, çıkardık. Aynı şekilde toplayacağız. Kanatları yönlendiren parçamız bu. Şu parça. Bunun devamında şimdi şu kanatları çıkarmaya göstereyim. Elimize şöyle bir parça alıyoruz. Şuradan aşağıya doğru biraz bastırıp çektiğimiz zaman şu şekilde dışarı alıyoruz. Hepsi için geçerli. Şöyle bastırıp öne doğru çektiğimizde çıkıyor. Şimdi benim bunların bozulmasındaki asıl etkenin ben toz olduğunu düşünüyorum veyahut da sıkıntı çıkarmasında. O yüzden bunları söküp yıkamakta, temizlemekte fayda var. Ben biraz şuralarını yıkadım. Örnek mesela şu hareketli kısımlarına çok az bir vazelin olabilir. Yani kaygınlığı sağlasın diye. Ne bileyim krem olabilir. Yani örnek olarak söylüyorum. Veyahut da işte bu tip işlerde kullanılan beyaz gresler var. Onlardan olabilir. Yani şu kısma da, şunun girdiği kısma da, oturduğu kısma da, buraya iki tarafa birazcık işte krem, vazelin, hareketin daha fazla olması, ya daha rahat olması için sürülebilir. Şimdi bunu tekrar toplayayım. Toplaması da zor değil. Şu ilk önce şu parçayı, yani şu kanadın deliğini yerleştiriyoruz. Devamında bunu itirip yerine yerleştiriyoruz. Aynı şekilde bu da. Ben bunu hafiften vazelin sürdüm. Hareketi rahatlasın diye. Nitekim eskiye göre daha rahat dönüyor. Şimdi sıra şunu toplamaya geldi.
Pardon, ters koymuşum. Şimdi takarken yine dikkat edeceğimiz nokta şunu şu şekilde biraz aralayıp ileriye ittirmek. Bu da çok sıkıntı çıkarmadan giriyor aslında. Ama o kadar da rahat girmiyor. Birazcık uğraşmak gerekiyor. Çünkü sonuçta söktüğümüz şu şeylere tam oturmuyor. Bunu daha sonrasında oturtuyoruz. Veyahut da şu kanatları bir ortaya alalım. O zaman yerine daha rahat oturabilir. Şimdi burada gördüğünüz gibi yerine oturdu. Dediğim gibi kaygınlaştırmayı arttırsın diye çok az bir vazelin sürmüştüm. Sonra şu tele sıra geliyor yaya. Yayımızı şuraya şu şekilde deliği var. Sokuyoruz. Şöyle soktuktan sonra şurayı yatırıp şu şekilde şuraya yine yerleştiriyoruz. Bu da bu kadar. Bu da sağlıklı bir şekilde hareket ediyor gördüğünüz gibi. Bunun da dağıtıp toplaması bu şekilde. Çok aman aman zor bir şey değil. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar.